Work and Travel pişmanlık mıdır? Work and Travel yapalım mı? Work and Travel için şirketlere bir miktar para ödüyoruz. Peki bu ödediğimiz parayı tekrar Work and Travel'ın sonunda kazanabilir miyiz? Bu videoda size bunu açıklayacağım arkadaşlar. Work and Travel'ın bu yıl sonuna gelmek üzereyiz. Bundan dolayı da bir ufaktan bir değerlendirme yapacağız. Ne kadar para kazanmış, işte iklim arkadaşımız ne kadar para yapmış, ondan sonra ne almış, Türkiye'ye neler götürüyor. Özellikle birkaç tane ürün aldı. Onları da sizlere göstereceğim. Bakalım Türkiye'ye giderken yanında daha neler götürecek ben de bilmiyorum. Hatta onunla ben de birkaç tane ürün yollamak istiyorum. Şu anda size şöyle evi bir göstereyim hemen. Böyle ormanın içerisinde çok güzel, muntazam bir yer. J1'lerin yaşadığı çok güzel bir ev gerçekten. Benim de geçen sene bir evde kalıyordum. Work and Travel döneminin Dunkin' Donuts'ta çalışırken ve evde havuzda da dahil her şey vardı. Burası da gayet çok güzel, böyle dışarıda hemen bir bahçesi var. Buraya oturup dinlenebilirsiniz. Gerçi Work and Travel döneminde dinlenmek için pek fazla zamanınız kalmıyor. Evde jacuzzi bile var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burayı da kullanabiliyorsunuz. Bu evde yaklaşık olarak 4-5 kişi kalıyorlar. Amerikalı bir aileyle birlikte ve gayet de mutlular arkadaşlar. Şehir merkezine de yaklaşık 15 dakika uzaklıkta bisikletle. Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şu anda İklim yanımda. İklim kaçıncı senen bu senin? İkinci senen ama 3 kere vize aldın değil mi?
İkinci senem. 3 kez baş.
3 kez vize başvurusunda bulunuyor.
Aynen.
Pandemi döneminde gelmiyor arkadaşlar. Galiba öyleydi değil mi?
İlk pandemide geldim, ikincide gelemedim.
Ağlanırsınız. <laughs> Ya abi biz video çekemeyeceğiz ya. Genelde hani kadın arkadaşlarım Work and Travel'a karşı biraz daha çekincemeleri oluyor. İşte hani yapabilir miyiz, gidebilir miyiz falan gibicesinden. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Öncelikle bununla başlayalım.
Ya kesinlikle bütün kadınlara tavsiye ederim. Çünkü burada kazandığın paranın yani haddi hesabı yok. Her şeyi istediğin gibi özgürce alıyorsun düşünmeden. Bunu Türkiye'de yapabileceğini hiç düşünmüyorum hiçbir kadının. Hiç kimseye bağlı kalmadan kendi ayaklarının üzerinde durabiliyorsun. Özgürsün. Başına bir iş geleceğinden korkmuyorsun. Çok özgür bir ülke. O yüzden herkese tavsiye ederim.
Yani bu zamana kadar bir ırkçılık, bir sıkıntı, bir şey yaşadın mı?
Hayır, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Aksine bir kadın olduğum için bana çok çok daha tolerans gösteriyorlar yani.
Yardımcı oldular değil mi?
Yardımcı oluyorlar, evet.
İlk geldiğinde İngilizce seviyen nasıldı?
İlk geldiğimde İngilizcem çok kötüydü. Hatta birçok şirket beni reddetti. Yani senin kaydını bile alamayız dedi.
Mesela nasıldı İngilizcem böyle? İsim soy isim mi?
A1 bile değildi. Yani sadece ismimi söyleyebiliyordum. Vize görüşmesine girmeden soruları ezberleyip cevapları ezberleyip girmiştim zaten.
Her zamanki taktik gibi.
Evet, zaten en kötü işlerden birinde çalıştım o yüzden. İngilizcem kötü olduğu için.
Nerede çalıştın onu da alalım.
Wendy's'de çalıştım. Bilenler bilir.
Wendy's arkadaşlar.
Evet.
Wendy's, Dunkin' Donuts gibi zincir mağazalardan her zaman uzak durun. Maalesef bir Wendy's mağduru daha şu anda yanımda bulunuyor.
O da çok fazla zorluklar atlatmış Wendy's'te.
Evet.
Mesela Wendy's'te unutamadığın bir anını söyle bana.
Ya Wendy's'de sabahları 6'da başlıyordum. Öğlen 4'e kadar sandviç yapıyorduk. 10'da sadece bir kez mola verebiliyorsun. O da yarım saat. Onun dışında o yoğunluktan dolayı senin lavaboya gitmene bile izin vermiyorlar. Ya bir kadın olarak ya bazı şeyler var. Gitmen gerekebiliyor bazı durumlarda. Ben Wendy's'den ayrılmıştım. Bu sebepten ayrıldım. Gidemiyorsun çünkü yani izin vermiyorlar. Wendy's'i asla asla tavsiye etmem kimseye.
Yani arkadaşlar sonuç olarak zincir mağazalardan Work and Travel'da uzak durmanız gerekiyor. Ben zaten size sürekli bunu öneriyorum. Buraya geleceklere, Work and Travel'a yazılacaklara ne öneriyorsun?
Kesinlikle bence İngilizcesini geliştirsinler. Ben Türkiye'deyken İngilizcem çok kötüydü gerçekten. Hatta hiç yurt dışı bile düşünmüyordum.
Evet.
O yüzden İngilizce üzerine yoğunlaşmamıştım ama buraya gelince gerçekten çok fark ediyor İngilizce bilenle bilmeyenin arasındaki fark. Bunu yapabilirler. İş seçimi konusunda çok dikkatli seçebilirler. Yani güzel yerleri seçmeye çalışabilirler. Kalabalık ortamları seçebilirler. İkinci iş yapmayı düşünenler özellikle.
Bu tarafı önerir misin onlara?
Ya Massachusetts çok iyi. Bu benim ikinci senem. İkinci sene de buraya geldim. Belki seneye tekrar gelirim buraya.
Şimdi ben size söylüyorum mesela, bakın burası gerçekten para kazanma konusunda gerçekten iyi diye.
Evet.
Massachusetts eyaleti, işte Cape Cod bölgesi özellikle çok iyi. Mesela bakın şu an yanımda iki kez arka arkaya aynı yere gelmiş birisi var. Bunun bir sebebi vardır. Demek ki burada iyi para kazanıyordur. Demek ki burada mutludur ki buraya geliyordur arkadaşlar.
Aynen öyle.
Siz mutlu olmadığınız bir yere ikinci kez gitmezsiniz kesinlikle. İlk sene Wendy's'te çalıştın. Onun haricinde birkaç iş daha yaptın mı?
Evet, 4 farklı iş yaptım ama farklı zamanlar içerisinde. Wendy's ve bir tane Çin restoranında busserlık yaptım aynı süre içerisinde. Daha sonra Wendy's'den ayrıldım. Başka deniz ürünleri restoranına girdim. Birkaç haftada ek iş olarak housekeeping yaptım.
Bu yıl tam olarak geçen yıl ne kadar para kazanmıştın?
Geçen yıl sanırım 10.000 üstünde kazandım fakat çok fazla harcama yapmadım. Yani herhangi bir teknolojik alet almadım. Sadece laptop alıp döndüm Türkiye'ye. Çünkü borçlarım vardı, onları kapatmam gerekiyordu. $10.000 Türkiye'ye götürdüm ama kazandığım para da muhtemelen $13.000 civarındadır diye düşünüyorum.
Peki ailen bu konuda hani Amerika'ya gideceğinde sana ne gibi bir tavırla yaklaştılar? Çünkü mesela şu anda bu videoyu izleyecek arkadaşların bazen ailelerine gösterme gibi durumlar olabiliyor. Bak işte bu hani kız gitmiş oraya böyle böyle work and travel yapmış. Bak ikinci senesiymiş, başına hiçbir şey gelmemiş.
Hı.
Bazıları diyor ki işte ben work and travel yapacağım. Ondan sonra babası izin vermiyor, annesi izin vermiyor. Çünkü diyor ki kız başına orada ne yapacaksın mesela?
Aynen.
Hani bu tarz yorumlarda bulunuyorlar. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi İklim burada ikinci yılı ve iş başına bir şey gelmemiş. Parasını kazanıyor ve gayet hani rahat bir şekilde Türkiye'ye dönüp orada da yaşamına devam ediyor. Kendisi tıp fakültesi öğrencisi galiba, değil mi?
Evet.
Tıp fakültesi öğrencisi bu arada. Türkiye'ye dönecek galiba bu yıl.
Evet, inşallah.
Aynen, Türkiye'ye dönecek. Çünkü zaten Türkiye'ye dönecek aslında. Birazdan size aldığı ürünleri göstereceğim. Bakalım ürünlere yorumlarınız ne olacak, onu da çok merak ediyorum. Ailelere ne demek istersin ya da hani nasıl bir onları ikna ettin? Mesela ailen sana bir şey dedi mi bu konuda ya da para konusunu mesela nasıl hallettin?
Benim üniversite tercih Sürecimde ailem beni şehir dışına bile göndermedi. Hani ben bu Amerika işini söylediğimde tabii ki önce dediler ki hani biz şaşırdık yani, hani şehir dışına bile gidemiyorken yurt dışı diyorsun şimdi.
Evet.
Ama tabii ki ya onlar da biliyordu ki ben kendimi geliştireceğim burada her konuda, sadece İngilizce bile değil. Çünkü ben ailemin yanında yaşıyorum, ailemin yanında okuyorum. Çoğu şeyi bilmiyordum bile kendi başıma yapmayı. Buraya gelince gerçekten bütün sorumluluk sizde oluyor ve her şeyi yapmayı öğreniyorsunuz. O yüzden bilmiyorum, başınıza hiçbir şey geleceğini zannetmiyorum. Aksine Türkiye buraya göre daha tehlikeli bence başınıza bir şey gelmesi konusunda.
<laughs> Aynen. Bence de.
Yani ben gece 12'de işten çıkıyordum, hiç korkmadan gidebiliyordum. Ama Türkiye'de belki saat 8'den sonra bile dışarı çıkmaya insan korkuyor yani.
Aynen.
Para konusunda da yani hiç kimsenin ailesinin çok çok zengin olduğunu düşünmüyorum Türkiye'de. Benim ailem kredi çekti. Ben bu krediyi onlara ödeyeceğimi söyledim. Ve buraya gelirken hiçbir garantisi yok bunun tabii ki.
Aynen.
Yani ne kadar kazanacağının vesaire bir öngörebilirsin ama hiçbir şey planladığınız gibi gerçekten gitmiyor.
Bu tamamen değişiyor. Tamamen size göre değişiyor. Mesela bana çok soruyorsun.
Evet.
Abi geleceğiz ama ne kadar kazanacağız? Ben bilemem bunu. Mesela İklim buraya gelmiş. Geçen yıl 13 kazanmış. Bu yıl daha fazla kazandı tahminimce. Ve hala da kazanacak. Daha Work and Travel'ı bitmedi. Mesela ben geldiğimde ben yaklaşık 2 ay kala gelmiştim. Work and Travel'ın bir ayı bitmişti. Ama bununla alakalı Work and Travel sürecinde ne kadar kazandığıma dair bir video var mesela. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben de çok fazla hani o zamanlarda çok haftada 106-108 saat arası çalışarak çok iyi paralar kazandım. Bu tamamen size bağlı. Siz çalışmak istiyorsunuzdur. Siz ne bileyim işinizi çok seversiniz. İşinizi beğenirsiniz. Çalışırsınız. Çalışmaya yapınız, bünyeniz yoktur. Çalışamazsınız. Bu tamamen size bağlı. Olduğunuz bölgeye, konuma, çalıştığınız iş yerine, restoranta, patrona bağlı. Yani bu tamamen arkadaşlar kişiden kişiye değişen çok göreceli bir süreç yani. O yüzden hani bunun bir garantisi yok ama ben şöyle bir garanti veriyorum kendi adıma. Work and Travel'da hangi işte çalışırsanız çalışın, böyle eğer salak değilseniz artık öyle söyleyeyim. Verdiğiniz en azından program ücreti, yani ailenizin çektiği program ücreti çıkar arkadaşlar. Çünkü zaten program ücreti olarak ne kadar ödedin?
Geçen sene 3500 ama her şey içerisinde uçak bileti dahil. Bu sene de self geldim. Yine 3000 dolar ödedim yani.
Her şey dahil 3000-3500.
Her şey dahil.
Ha, bu yıl arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yaklaşık olarak bir 4,5-5'e yakın dolar masrafınız olacak. Bu yılın 2023 başvuruları başladığında. Şu an 2022 başvurularında, yani şu an iklim 2022 Work and Travel'ını gerçekleştiriyor. Ben 2021'de geldim. 2023 başvuruları başladı. Ama şirketler hani bu konuda işte maalesef sizden belirli bir tutarda para alması gerekiyor ve İngilizce durumunuzun yeterli olması gerekiyor kaydolmanız için. Biliyorsunuz ki Work and Travel'ı da daha önce açıkladım bir videoda. Yani arkadaşlar hani durum bu şekilde. Work and Travel sürecinde çalışırsanız, biraz da sabrederseniz hani birçok zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Yani onlarla göğüs gerirseniz eğer, burası bir Survivor biliyorsunuz. O zaman hani ailenizden aldığınız parayı da geri onlara götürüp ödeyebilirsiniz. Buradan şuna ailelere sesleniyorum özellikle. Hani çocuklarınıza güvenin. Onları eğer Amerika'ya göndermek istiyorsanız bu konuda yardımcı olun kesinlikle.
Kesinlikle.
Yani onlara gerekirse gidin kredi çekin. Gerekirse kenarda bir tarlanız varsa o tarlayı satın. Ona verin arkadaşlar yani. Hani çünkü aynen hem o kat kat çıkıyor hem de o çocuk kendini çok fazla geliştiriyor.
Kat kat diyor.
Kendisi yani dilini geliştiriyor.
Kesinlikle.
Sen ona ayrıyeten bir kapı açmış oluyorsun gelecekte. Şimdi mesela şöyle bir durum var.
Amerika'da work and travel yapmak bile Türkiye'de daha kendi annesinin yanından hiç ayrılmamış bir insanla yan yana koyduğunuz zaman o insanı çok çok kat üst seviyeye çıkmış oluyor yani. Gömlek farkı oluyor. Bir iş sürecine, bir mülakat sürecine girdiğinde de ya işte yazıyorsun mesela ben Amerika'ya gittim, 3 ay orada çalıştım, 3 ay şu işi yaptım, 3 ay bu işi yaptım diye anlattığında İngilizcen eğer gelişmiş olursa bu da tabii ki de çok iyi bir anahtar oluyor elinizde Türkiye'ye döndüğünüzde. Arkadaşlar hani bu şekilde yani çocuklarınıza güvenin. Work and Travel'ı öneriyor musun herkese?
Kesinlikle herkese öneriyorum. Benim 6 senem var okulda. 6 senenin 6 senesinde de yapmak istiyordum. Bir tane fire verdik. Geri kalan 5 senesini fullleyeceğiz diye düşünüyorum bakalım.
<laughs> Evet, yani tıp fakültesi öğrencisi olduğu için ve tabii tıp fakültesi öğrencisi gerçi bu sene biraz vizede sıkıntılar yaşadılar ama tıp öğrencisi olunca biraz daha belki böyle %2 oynayabilir vizede avantaj.
Evet.
Şu anda kaç işte çalışıyorsun?
Şu an iki işte çalışıyorum. İlk işim Starbucks sabah 6-10.30 arası. İkinci işim de restoranda çalışıyorum. Front desk yardımcısı olarak çalışıyorum.
Saatlik ne kadar alıyorsun orada şeyde, Starbucks'ta?
Starbucks'ta saatlik ücretim 17 dolar. Bir de saatlik olarak bahşiş alıyoruz. Onunla birlikte 22-23 dolara geliyor. Bazen yani 25 dolara geldiği de oluyor tabii. Ama minimum 22 dolar.
Ve overtime yaptığınızda, yani Amerika'da biliyorsunuz ki Work and Travel'da şöyle bir sistem var. Hatta Work and Travel'da değil, genel olarak burada çalışırken haftalık 40 saatin üzerine çıkarsanız çalıştığınız yerde overtime'a girmiş oluyor. Yani 40 saatin ve üzeri arkadaşlar 1,5 kat daha fazla maaş alıyorsunuz.
Aynen.
Yani şu an İklim 17 dolar alıyor ama 40 saatin üzerine çıkarsa 25 dolar saatlik ücret almaya başlıyor. Ve bu da gerçekten çok kafaları oynatıcı bir para arkadaşlar yani. 25 dolar alıyorsunuz saatlik. Biz şöyle hesaplarsak eğer Türkiye'de bir günde kaç dolar? 10 dolar, 15 dolar falan para kazanıyoruz akşama kadar çalışıp ve onunla neler alabiliyorsunuz? Bu şekilde kıyaslama yapın. Kesinlikle birim bazda kıyaslama yapın. Yani saat çevirmeyin Türk lirasını işte mesela dolara, doları Türk lirasına çevirmeyin arkadaşlar.
Aynen.
İkinci işin ne bu arada?
İkinci işim de deniz ürünleri restoranında front desk yardımcısı olarak çalışıyorum. Orada da saatlik ücretim 14, buranın normal state ücreti 14.25 artı saatlik 7 dolar bahşiş alıyorum. Yani orası da 21-25'e falan geliyor.
Herkesin merak ettiği asıl o soruyu soracağım.
Aynen.
Bu yıl şu anda şu ana kadar ne kadar kazandın? Bir aylık hesabını daha yapmayacağız. Çünkü bir ay sonrasında hesaplayacağız şimdi ama şu ana kadar ne kadar kazandın toplamda?
Hı. Yaklaşık 17 bin dolara yakın kazandım bugüne kadar.
17 bin dolar. Arkadaşlar bakın 17 bin dolar yani şu anda para kazanmış ve düşünün Türkiye'ye dönse neredeyse milyoner olacak.
Evet.
Neredeyse. Şimdi şöyle söyleyeyim size. O parayla Türkiye'de birçok şeyi yapabilir. Çünkü biliyorsunuz ki bizde alım gücü yok ama doların alım gücü çok fazla. Ayrıca bir de bir ayım daha var. Bir ayda da bir 5000 dolar kazanabilir misin?
Evet. Öyle düşünüyorum.
Belki daha fazla. Çünkü sezon sonuna geldik.
Çünkü aynen.
Şu an çok fazla iş çıkmıyor.
Saatler.
Saatler kesildi bu arada. Yani işverenleri saatlerini kesiyorlar. Şimdi 5000 daha koyduğunuz farz edersek 2000 dolarını yediğini düşünürsek 20 bin dolar parayla Türkiye'ye dönecek. Work and Travel'a ise 3500 dolar falan bir maliyet yaptığını söylemişti. Uçak bileti dahil olmak üzere.
Aynen.
Geriye çıkın arkadaşlar 17 bin dolar tamamen kar.
Ayrıca bir de İklim Türkiye'ye gitmeden önce birçok Apple ürünü aldı arkadaşlar. Şimdi size onları göstereceğim. Onların da değerlendirmesini yapacağız.
Sephora'ya çok harcadım, kızlar bilir.
Aynen, Sephora'ya gitmiş.
Victoria's Secret'a çok harcadım. Onun dışında çok fazla alışveriş yaptım aslında.
Yani bunlar aslında şey değil mi?
Bu kısım sadece bir kısmı yani.
Türkiye'deki hiçbir insanın ulaşamayacağı şeyler değil mi? Yani Türkiye'deyken böyle şeyler alabiliyor muydun?
Asla, asla yani imkansız.
Şimdi işte bizim amacımız arkadaşlar bu videoda tamamen sizlere bunu gösterebilmek. Şimdi özellikle herkesin merak ettiği iPhone 13 Pro Max'ten başlıyorum arkadaşlar. Şu an bakın elimde bir servet tutuyorum Türkiye bazında. Bununla bir araba alabilir miyiz Türkiye'de? Artık şey araba, Toros alabiliyoruz galiba değil mi?
Aynen.
Şimdi bakın hatta kutusunu da açayım. Daha önce kutusunu açmış İklim. İçinde şu an bir iPhone 13 Pro Max görüyorsunuz. Yaklaşık 250 GB'lık mı?
256.
256 GB'lık bu arkadaşlar. Telefon da bayağı yeni duruyor. Acaba benimkiyle değiştirsem, bakın daha ekranını bile açmamış. Benimkiyle değiştirsem ne olur? Sen zaten gideceksin Türkiye'ye ya.
Aynen, aynen.
Şimdi şöyle yapalım. Bunu hemen yerine koyalım. Buna ne kadar para verdin?
Bunu 1200 dolara aldım. Vergi ödemedim. Vergi free day'de aldım. Tax free day'de aldım.
Evet. Tax Free Day diye bir day, yani o gün Amerika'da bu tarz günler çok fazla oluyor. Eyaletlere göre değişiyor.
Evet.
İklim bunu o zaman almış. Ne kadar ödedin?
1200 dolar ödedim.
Kaç haftada aldın?
Hafta değil ya. <laughs> Yani ya tek bir işimde zaten 1200'den fazla kazandığım için bir haftada tek işte çalışarak kazandım aynen.
Hafta değil değil mi? Yani bir haftada işte bir hafta. Yani pazartesi başlıyorsunuz, cuma günü bunu alıyorsunuz. Alım gücüne bakın. Bakın cuma günü diyorum. Yani yaklaşık 5-6 günde bir iPhone 13 Pro Max alabiliyorsunuz. Yani şu an dünyadaki biliyorsunuz ki en son çıkan ve en popüler telefon arkadaşlar. Onun yanında da bir Apple Watch almış. Bu da en son çıkan Apple Watch galiba değil mi?
Evet, en son çıkan 7.
Hemen bakın şöyle bir Apple Watch.
serisi olan
Bunu da açmak istiyorum. Açtım mı daha önce? Açalım bunu da, onu da göster hemen. Onun haricinde daha ürünler bitmedi. Geliyor. Göstereceğim size. Bakın şimdi burada da böyle bir Apple Watch var. Bu da ayrıyeten bir şey arkadaşlar.
saat kordonu.
Saat kordonu. Görüyorsunuz bakın. Şimdi bakın arkadaşlar bu da Apple Watch. Şu şekilde hemen size göstereyim. İklim açmamış bunları. Türkiye'ye götürünce açacak galiba.
<chuckles> İnsan kıyamıyor ki.
Saklıyor. Aynen kıyamıyor diyor bakın.
Evet.
Şimdi Apple Watch'u da gördüğünüz gibi. Bunu ne kadar aldın İklim?
Bunu 320 dolara aldım ya da 330 olması lazım.
320 dolar.
Evet.
Ben bu Apple Watch'ı almak için yaklaşık bir gün çalıştım. Bir günde aldım. Sen kaç günde aldın?
Ben 1,5 gün çalıştım ya. Hani bir gün ha, yani yarım gün falan.
1,5, 2. Ha.
İki değil de.
Bakın şimdi mesela İklim'de 1,5-2 gün falan çalışmış. O civarda alabilmiş bir Apple Watch.
Evet.
Lütfen Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum. iPhone'ların biliyorum ama Apple Watch fiyatını bilmiyorum. Hiç bakmadım. Apple Watch'un fiyatını yorumlara yazın arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Beni bilgilendirin yani bu konuda. Gerçekten hani son çıkan Apple Watch'u bile burada çok rahat 1,5 günde çalışarak alabiliyorsunuz. Şimdi bir de Apple tablet var. iPad Pro arkadaşlar. Bakın burada yazıyor kocaman iPad Pro. Yani şu Türkiye'de imkansız almanız şu an. İmkansız. Açtın mı bunu?
Bunu da açtım, geri koydum.
Açtın geri mi koydun? Tamam bunu açmasak da olur ya.
Aynen.
Bakın İçi dolu arkadaşlar.
Açabilirsin.
Gördüğünüz gibi iPad Pro. Bu en son çıkan değil mi?
En son çıkan bu da.
Arkadaşlar bakın en son çıkan iPad Pro satın almış.
256 GB.
256 GB. Daha size ne söyleyeyim? Bununla ne yapacaksın? Niye aldın bunu?
Ya ben bunu derslerim için aldım açıkçası. Çünkü bizim derslerimiz çok fazla fotokopi almamız gerekiyor. Taşıması çok zor. Ona çok fazla para gidiyor. Bunu onun için aldım aslında. Ve bilgisayarımı da kardeşime vereceğim için.
Bunda ne oyun? Bunda aşırı güzel oyun oynanır arkadaşlar.
Ay. <laughs> Evet, erkekler oynar muhtemelen.
Gerçekten.
Kızlardan da oynayan varsa.
Aynen. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bunu alabilmek için ne kadar çalıştın?
Bunu alabilmek için bunu 1000 dolara aldım.
Kaç paraya aldın? 1000 dolara aldın.
Yani tek işimde 1200 dolardan fazla kazandığım için bir haftadan daha az kısa sürede aldım yine.
Yani düşünün şimdi buradaki ürünler, görmüş olduğunuz bütün ürünler arkadaşlar yaklaşık 5000 civar tutuyor mu?
Tek işte çalışarak. 3500 tutuyor toplam.
3500 tutuyor toplam.
Hı hı.
3500'ü bir ayda buradaki bütün ürünleri satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir alım gücü var. İnanamazsınız gerçekten. O yüzden hani bunlar da mesela Türkiye'ye giderken yani hediye gibi düşünün. Hani size hediyeymiş, kendinize bir hediyeymiş gibi Work and Travel'ın sonunda kendinizi şımartıyorsunuz böyle bunlara alışveriş yaparak.
Evet.
Zaten hani Work and Travel'ın en büyük avantajlarından bir tanesi Türkiye'ye giderken teknolojik ürünleri çok ucuz fiyatlara satın alarak gidebilmeniz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Onun yanına bir de AirPods almış. Bakın AirPods'a burada Starbucks'ta çalıştığı için böyle şirin bir tatlı kutu yapmış.
Starbucks'ta çalıştığım için. <laughs>
Böyle bakın AirPods Pro mu bu da? Aynen Pro.
AirPods Pro bu da.
Aynen yani bunu da şu an geçtim arkadaşlar, hani buradaki bütün ürünleri geçtim.
175 dolara aldım.
AirPods Pro'yu dahi Türkiye'de şu an satın alamayız. Hepiniz biliyorsunuz zaten.
Evet.
Burada görmüş olduğunuz bütün ürünleri bu kadar kısa sürede aldın. Ne hissediyorsun? Nasılsın? Ne hissediyorsun böyle?
Ya çok mutluyum çünkü bunu Türkiye'de asla ailemden hem almasını ben isteyemem hem istesem de onlar alamazdı bana.
Evet.
Ya bunu kendi paramla alabiliyor olmak gerçekten çok farklı bir duygu yani, anlatılmaz.
Evet.
Türkiye'de bilmiyorum kaç ay çalışmam gerekirdi bunları almam için. Doktor olsam bile belki bunları almam için aylarca çalışmam gerekirdi. O yüzden çok farklı bir duygu. Herkese tavsiye ederim kesinlikle.
Herkese tavsiye ederim. Hadi yaparsın kardeşim. <laughs> Arkadaşlar şimdi size hemen şöyle ürünleri bir daha göstereyim.
Evet.
Bakın ürünlerin hepsi burada görmüş olduğunuz gibi. Senin demek istediğin bir şey var mı?
Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Ama sanki bu seneden sonra vizeler biraz daha zorlaşacak gibi maalesef.
Kimsenin pişman olacağını düşünmüyorum yani. Evet, kesinlikle. O yüzden bence elinizi hızlı tutun. İşinizi erkenden ayarlayın. Vizeniz erkenden alınsın. Çünkü bu sene de slotlar çok azdı. Şanslı olan aldı. İşi erken olan aldı. Ben de o kısımdan biriydim yani. Onlardan biriydim.
Evet.
O yüzden elinizi çabuk tutun. Çok fazla düşünmeyin. Çıkın gelin.
O zaman İklim teşekkür ediyoruz sana da.
Ben teşekkür ederim.
Work and Travel'da bizi aydınlattığın için.
Ben teşekkür ederim.
Work and Travel için arkadaşlar eğer sorularınız olursa YouTube yorumlara belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Pes etmek yok. Mücadeleye devam.